Günaydın, dışarı çıkacağım. O yüzden küçük bir beslenme çantası hazırlıyorum kendime. Kahvaltı yapmıştım, o yüzden fazla abartmayı düşünmüyorum. Küçük bir beslenme çantası. İçine biraz meyve, belki biraz armut. Benim sevdiğim bir meyvedir kendisi. Biraz muz. Tatlı seven biriyim. O yüzden çikolata ekliyorum beslenme kutuma. Kahve alırsam onun yanında bana eşlik edecek. Hemen kutuya. Beslenme kutumu biraz abartmak istiyorum. Avokado <laughs> benim favorim. Benim için bu sebze, aslında sebze demeyi ben seviyorum. Meyve sınıfına koyamıyorum. Yani mucizevi bir şey. Tadı olsun, faydaları olsun. Ben çok seviyorum. Hemen beslenme kutuma ekliyorum. Faydaları saymakla bitmez. Eğer spor yapıyorsanız mutlaka bu sebzeye şans verin. Avokado geç olgunlaşan bir yiyecek. O yüzden eğer hemen olgunlaşmasını isterseniz muzun içerisinde ağzı kapalı bir şekilde bekletebilirsiniz. Ve bu sayede de kolaylıkla yumuşadığını göreceksiniz ve kullanıma hazır olacak. Beslenme kutum hazır. Avokadoyu da dilimleyip kutuma ekledim. Özellikle zeytinyağını ben çok fazla sevdiğim için zeytinyağı da gezdirdim. Benim en çok sevdiğim başka bir ürün isli peyniri. Hemen beslenme çantam hazır. Bu kadarlık yiyecek bana yeterli olacaktır. Fazla da aç değilim aslında. Atıştırmak için hazırlıyorum dışarı çıkmadan önce. Hemen çantaya ekliyorum. Küçük de bir meyve suyu hemen çantaya ekliyorum. Dışarı çıktık. Tabii hava buz gibi ama bu beni engellemiyor tabii ki.
Şahane bir manzara var. Aslında hava çok soğuk ama yani evde oturmak insana bereketsiz bir enerji getirdiği için ve ben buna inandığım için sürekli kendimi ilk fırsatta dışarı atıyorum. Böyle bir inanca sahibim. Ve bana göre doğru bir inanç. Bugün burada olmak inanılmaz güzel bir his bıraktı bende. İyi ki gelmişim. Çok güzel. Buz gibi havada boğaz havası. İnanılmaz güzel hissettiriyor gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. Ya seni yerim ben. Nerelere geldin sen buradan? <laughs> Ya şuna bakar mısınız? <laughs> Korktun mu sen? Korktun mu? Korktun mu? Soğuktan kıpkırmızı olmuşum ama tabii keşfetmeye devam. Geziyorum. Boğaz havasından sonra bir şeyler içelim. Benim favori mekanıma geldim. Bitiyor gibi. Nitekim gün sonu. Günüm benim için tamamlanmış oldu. Görüşmek üzere.